Bu şişeler, evet. Bu şişeler alkol zaten.
Aynı, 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 aynı usta.
Bunlar hepsi alkol ve alkolde e, kullanılan maddelere denk geliyor.
Evet. Evet.
Bunlar, bu ne?
Bu yağ usta.
Yağ.
Evet.
Bu da aroma verici mi?
Evet.
Bu sahte alkol üretimi biliyorsunuz onlarca insanın canına mal oldu. İnsanlar hayatını kaybetti.
Valla bu dört beş seneden beri, dört beş seneden beri kendimiz bunu yaptığımız için bilmiyorum.
Ama siz yapıyorsunuz. Hayır, kendi yapıyor bu sahte alkol, yani biliyorsun onlarca kişi ve burası bir gıda işletmesi.
Evet. Evet. Evet.
Yani şaşırmış olduğumuz bir durum. Daha önce kasaplarda çok şey gördük. Maalesef o mekanizmayı gördük. Kötü et, bozulmuş et gördük. Ete karıştırılmış hileli şeyler gördük.
Evet.
Fakat bu da alkol ve alkol e, imalatında kullanılan ürünleri ilk kez görüyoruz. Yani bu bir gıda işletmesinde olmaması gereken şeyler. Bunu kesinlikle istemiyoruz ve gerekli işlemi yapıyoruz. Bunları alalım, imha edeceğiz bunları ve gerekli yasal işlemi yapalım.